Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Ortaöğretim K P S S geç başvuruları bugün başladı. Bugün ve yarın yapılacak iki gün süresi var. Şöyle ÖSYM'nin sitesine geldikten sonra aday işlemleri sistemine bir girelim. Şurada arkadaşlar altı yedi Ağustos geç başvuru tarihleri. Şöyle üzerine tıkladığımızda başvuru ücreti de bayağı bir yükselmiş. Geç başvuru ücreti beş yüz yirmi beş T L olmuş. Normalde normal başvuru tarihinde üç yüz elli T L idi. Geç başvuru olduğu için beş yüz yirmi beş T L'ye yükselmiş. Öncelikle tabii ki başvurunuzu yapacaksınız. Daha sonra ödemenizi yapacaksınız. Hemen ödeme sistemini de gösterelim. Şurada ÖSYM'nin sitesine geldiğinizde şuradan ödemelerinizi yapabilirsiniz. Şurada bakın K P S S Ortaöğretim. Bu alana T C numaranızı girdikten sonra devam butonuna basıp kart bilgilerinizle buradan ödemenizi yapabilirsiniz. Başvuru işleminizi nasıl yapacaksınız? Başvuruyla ilgili arkadaşlar kanalımızda zaten, e, videomuz var. Şurada videosu var. Bunu izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar başvurularınızı. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. ÖSYM'de kaydınız varsa sisteme giriş yaparak öğrenci sayfanızdan, ösym sayfanızdan başvurunuzu yapabilirsiniz. ÖSYM'de kaydınız yoksa da şuradan E-Devlet ile kayıt ol kısmından kayıt olabilirsiniz. Şuradan kayıt ola tıklayarak kaydınızı oluşturabilirsiniz. Bir iki tıkla kaydınızı kolayca oluşturabiliyorsunuz. E-Devlet bilgilerinizle kaydınızı hemen oluşturup sisteme girişinizi yapabilirsiniz. ösym sayfanıza girdikten sonra şurada zaten en üstte veya şuradan da başvuru yapabilirsiniz. ÖSYM'ye yeni kayıt olduysanız arkadaşlar öncelikle şuradan adres ve iletişim bilgileri kısmından cep telefonunuzu buraya mutlaka girin. Öncelikle cep telefonunuzu, iletişim bilgilerinizi buraya girmezseniz kayıt yaparken sıkıntı yaşıyorsunuz. Tekrardan buraya dönüp iletişim bilgilerinizi buraya girmeniz gerekiyor. Daha önceden girdiyseniz tekrardan girmenize gerek yok. Yeni kayıt olduysanız ÖSYM'ye bunu yapmanız gerekir. Öncelikle başvuru yapıyoruz. En son ücreti yatırıyoruz. Başvuruya geçtiğimizde öncelikle kimlik bilgilerimiz, daha sonra adres ve iletişim bilgilerimiz, daha sonra da eğitim bilgilerimiz geliyor. Buralarda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Daha sonra sınava ilişkin bilgiler kısmına geldiğimizde buradan sınav merkezimizi seçiyoruz. Şuradan arama yerine yaşadığınız ili yazarak seçebilirsiniz. Mesela diyelim Afyon'da yaşıyorsunuz. Şuradan seçtik. Bize en yakın olanı öncelikle seçiyoruz. Daha sonra buradan ilk seçtiğimizden sonra bize hangisi yakınsa onu seçiyoruz. Diyelim ki bu yakın. İkisini aynı seçemezsiniz. Kamu kurumunda çalışma durumunuz var mı yok mu? Onu seçersiniz. Böyle bir durumunuz yoksa buradan herhangi bir seçim yapmazsınız. Şunların ikisini de işaretlemeniz gerekir. Bu ekranda doldurmamız gereken yerler bu şekilde arkadaşlar. T C vatandaşı değilseniz, şuradaki gibi durumunuz varsa şurayı da işaretlersiniz. T C vatandaşıysanız burayı işaretlemiyorsunuz. Sonraki adıma tıklayarak bu adımları da geçiyoruz. Buralarda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok.
Ücretimizi henüz ödemediğimiz için ödenmedi olarak görünüyor. Ödedikten sonra buraya gelip kontrol edebilirsiniz. Burada ödendi olarak görünecek. Son olarak buradan da başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklıyorsunuz. Herhangi bir hata yoksa onaylıyorsunuz ve işleminiz bu kadar. Başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Başvurunuzu yaptıktan sonra en sonda ücretinizi yatırıyorsunuz. ÖSYM'nin sitesine geldiğinizde şuradan ücretinizi yatırabilirsiniz. Zaten biraz önce de gösterdik. Ücretinizi yatırdıktan sonra işlemleriniz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Tekrardan gelip buradan kontrol edebilirsiniz. Oturum seçimi kısmına gelerek yatırdığınız ücreti burada ödendi olarak göreceksiniz. Buradan da kontrolünüzü yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iki gün geç başvuru süresi var. Ortaöğretim yani lise düzeyi K P S S sınavı için bugün yarın başvuru yapabilirsiniz. Başvuru tarihlerini kaçırdıysanız bugün yarın başvurunuzu yapabilirsiniz. Geç başvuru tarihlerinde nasıl başvuru yapacağınıza dair de zaten videomuzda bahsettik. Ortaöğretim K P S S sınavına lise mezunu olanlar girebilir ve de iki bin yirmi altı yılına kadar liseden mezun olacak olanlar da girebilir. Girmek istiyorsanız arkadaşlar başvurularınızı bugün yarın yapabilirsiniz.